Derin okyanusların altında kaybolmuş bir kıta, binlerce yıl boyunca anlatılan efsaneler, Platon'un kaleminden çıkan ve asırlardır insanlığı büyüleyen büyük bir medeniyet, Atlantis. Peki Atlantis gerçekten var mıydı? Yoksa sadece bir efsaneden mi ibaret? Bugün tarihin en büyük gizemlerinden biri olan Atlantis'in sırlarını keşfedeceğiz. Atlantis'in ilk kez gündeme gelmesi milattan önce üç yüz altmış yılına kadar uzanıyor. Antik Yunan filozofu Platon, Timaios ve Kritias adlı eserlerinde Atlantis'ten bahseder. Ona göre Atlantis devasa bir ada uygarlığıydı. Tanrı Poseidon tarafından kutsanmış bu topraklar inanılmaz bir teknolojiye, zenginliğe ve kültüre sahipti. Ancak Atlantis büyük bir felaketle yok oldu ve denizin derinliklerine gömüldü. Platon'a göre Atlantis Avrupa ve Afrika'nın ötesinde Herkül sütunları olarak bilinen Cebeli Tarık Boğazı'nın hemen ilerisinde bulunuyordu. Devasa tapınaklar, altın ve gümüşle kaplı binalar, gelişmiş bir mühendislik sistemi. Atlantis o dönemin en güçlü ve gelişmiş medeniyeti olarak betimleniyordu. Ancak günün birinde tanrılar Atlantis halkının kibirlendiğini ve yozlaştığını düşündü. İşte o zaman büyük bir felaket yaşandı. Şiddetli depremler ve dev tsunami dalgaları adayı yuttu. Atlantis'in gerçekten var olup olmadığı tartışma konusuyken birçok araştırmacı onun farklı bölgelerde bulunabileceğine dair teoriler geliştirdi. İşte en popüler Atlantis teorileri: Santorini, Tera Adası. Minoan uygarlığının yaşadığı bu bölge büyük bir volkanik patlama sonucu yok olmuştur. Bimini Yolu, Bahamalar. bin dokuz yüz altmış sekizde keşfedilen taş yollar Atlantis'in burada olabileceğini düşündürüyor. Azor Adaları. Atlantik Okyanusu'nda yer alan bu volkanik adalar kayıp bir kıtaya işaret ediyor olabilir. Antarktika. Bazı araştırmacılar Atlantis'in binlerce yıl önce buzul altında kalmış bir kıta olabileceğini öne sürüyor. Peki bilim dünyası Atlantis hakkında ne diyor? Çoğu akademisyen Atlantis'in gerçek bir yer olmadığını ve Platon'un yalnızca bir metafor olarak bu hikayeyi anlattığını düşünüyor. Onun amacı ideal bir toplumun çöküşünü anlatmaktı. Ancak bazı araştırmalar Atlantis'e dair ipuçlarını günümüzde de aramaya devam ediyor. Özellikle sualtı arkeolojisi, eski haritalar ve jeolojik incelemeler bu kayıp medeniyetin izlerini sürebileceğimizi gösteriyor. Atlantis gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi? Bugüne kadar yapılan araştırmalar kesin bir sonuca ulaşmamış olsa da Atlantis efsanesi insanlığın hayal gücünü büyülemeye devam ediyor. Eğer gerçekten böyle bir uygarlık var olduysa onun sırlarını çözmek belki de gelecekte mümkün olacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Atlantis bir zamanlar gerçekten var mıydı yoksa yalnızca bir mit mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ve eğer tarihin sırlarını keşfetmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.